Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz ise kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün sportif hallerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolar görüşmek üzere hoşça kalın.